Geçmişin Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasına yolculuk yapacak ve Mısır piramitlerinin gizemini keşfedeceğiz. Piramitlerin nasıl inşa edildiği, içlerinde ne tür hazineler bulunduğu ve bu yapıların hangi amaçlarla yapıldığına dair efsaneleri birlikte irdeleyeceğiz. Hazırsanız tarihin derinliklerine dalıyoruz. Piramitlerin kökeni ve inşası. Mısır piramitleri, Antik Mısır'ın en ünlü ve en çok merak edilen yapılarıdır. Piramitlerin inşası, milattan önce 2700'lü yıllarda başlamış ve milattan önce 1700'lerine kadar devam etmiştir. İlk piramit, Djoser tarafından inşa edilen basamaklı piramittir ve ünlü Mimar İmhotep tarafından tasarlanmıştır. Ancak piramitlerin en ünlüsü Giza'daki Keops Piramidi'dir. Keops Piramidi'nin inşası sırasında yaklaşık 100 bin işçinin çalıştığı tahmin edilmektedir. İnşaat sürecinde kullanılan işçilerin köle değil, maaşlı çalışanlar olduğu düşünülmektedir. Keops Piramidi'nin hemen yakınında inşaat işçilerine ait olduğu düşünülen köy kalıntıları bulunmuştur. Bu köyde işçilerin günlük yaşamları ve sosyal yapıları hakkında önemli bilgiler edinilmiştir. Keops Piramidi'nin inşası. Keops Piramidi, milattan önce 2560 yılında tamamlanmıştır ve yaklaşık 2,3 milyon taş bloktan oluşmaktadır. Her bir taş blok ortalama 2,5 ton ağırlığındadır. İnşaat yöntemleri. Piramitlerin inşasında kullanılan yöntemler hala tartışılmaktadır. Taş bloklarının nasıl taşındığı ve yerleştirildiği konusunda çeşitli teoriler mevcuttur. Bazı araştırmacılar rampalar ve vinçler kullanılarak taşların yükseltildiğini düşünmektedir. Piramitlerin amaçları. Piramitlerin inşası, firavunların ölümsüzlük arzusu ve tanrılara olan bağlılıklarıyla ilişkilendirilir. Piramitler, firavunların mezarları olarak inşa edilmiştir ve öbür dünyada onlara rehberlik edecek eşyalarla doludur. Antik Mısır inancına göre firavunlar ölümden sonra tanrılarla birleşirler ve ölümsüz bir hayata kavuşurlar. Bu nedenle piramitler firavunların ruhlarının gökyüzüne yükselmesi için bir araç olarak görülmüştür. Tutankamon'un mezarının keşfi, piramitlerin içindeki hazine ve eşyaların zenginliğini gösteren en önemli buluntulardan biridir. Howard Carter tarafından 1922'de keşfedilen bu mezar, altın ve değerli taşlarla süslenmiş eşyalarla doludur.
Mezar odaları ve hazine. Piramitlerin içinde firavunların mumyaları, değerli eşyaları ve hazineleri bulunur. Bu eşyalar, firavunun öbür dünyada ihtiyacı olan her şeyi içerir. Ruhsal ve dini anlam, piramitlerin yapısı firavunların ölümsüzlük inancını yansıtır. Mısır mitolojisine göre piramitler, firavunların ruhlarının gökyüzüne yükselmesi için bir geçit işlevi görür. Piramitlerin gizemleri. Piramitler hakkında birçok gizem ve efsane vardır. Bu yapıların nasıl bu kadar mükemmel bir şekilde hizalandığı ve inşa edildiği hala bir sırdır. Ayrıca piramitlerin içindeki geçitler ve odaların yerleşimi matematiksel ve astronomik bilgiler içerir. Keops piramidinin temelinin dört köşesi, kardinal yönlerle neredeyse mükemmel bir şekilde hizalanmıştır. Bu, Antik Mısırlıların astronomi bilgisine dair önemli bir kanıt olarak görülür. Keops piramidinin içindeki büyük galeri inanılmaz bir mühendislik harikasıdır. Bu galeri, piramidin merkezine ulaşan uzun bir geçittir ve tavan yüksekliği yaklaşık 8,5 metredir. Matematiksel ve astronomik bilgiler. Keops piramidinin yapısı, pi sayısı ve altın oran gibi matematiksel oranlar içerir. Ayrıca piramitler yıldızlarla ve güneşle mükemmel bir hizalanmaya sahiptir. Geçitler ve gizli odalar. Piramitlerin içindeki geçitler ve odalar hala tam olarak keşfedilememiştir. Bazı araştırmacılar piramitlerde hala keşfedilmeyi bekleyen gizli odalar olduğunu düşünmektedir. Modern araştırmalar ve keşifler. Günümüzde piramitlerin gizemini çözmek için modern teknolojiler kullanılmaktadır. Özellikle radar taramaları ve robotlar piramitlerin iç yapısını keşfetmede büyük rol oynamaktadır. 2017 yılında Keops piramidinin içinde daha önce keşfedilmemiş büyük bir boşluk bulundu. Bu keşif, yüksek enerjili müon parçacıkları kullanılarak yapılan taramalar sayesinde gerçekleştirildi. Japon ve Mısırlı bilim insanlarından oluşan bir ekip, Keops piramidinde robotik araçlar kullanarak daha fazla geçit ve oda keşfetmek için çalışmalar yürütmektedir. Radar taramaları. Radar teknolojisi, piramitlerin içindeki geçitler ve odaların yerleşimini haritalamaya yardımcı olmaktadır. Bu yöntemle piramitlerin içindeki yapılar hakkında daha fazla bilgi edinilmektedir. Robotik araştırmalar. Robotlar, piramitlerin dar geçitlerinde ve ulaşılması zor bölgelerinde araştırmalar yapmak için kullanılmaktadır. Bu sayede daha önce keşfedilmemiş alanlar incelenebilmektedir.
Piramitlerin popüler kültürdeki yeri. Mısır piramitleri sadece tarihi birer yapı olmanın ötesine geçerek popüler kültürde de büyük bir yer edinmiştir. Filmlerden kitaplara, video oyunlarından belgesellere kadar sayısız esere ilham vermiştir. Indiana Jones serisi, piramitlerin gizemini ve maceralarını konu alan en ünlü film serilerinden biridir. Harrison Ford'un canlandırdığı arkeolog Indiana Jones, piramitlerin içinde birçok macera yaşar. Assassin's Creed Origins oyunu, oyuncuları Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasında bir maceraya çıkarır. Bu oyunda piramitlerin içine girerek gizemleri keşfetmek mümkündür. Filmler ve kitaplar. Mısır piramitleri birçok filme ve kitaba ilham kaynağı olmuştur. Indiana Jones serisi ve Mumya filmi gibi yapımlar, piramitlerin gizemini ve maceralarını konu alır. Video oyunları. Piramitler birçok video oyununa da ilham vermiştir. Assassin's Creed Origins gibi oyunlar, oyuncuları Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasında bir maceraya çıkarır. Bugün Mısır piramitlerinin gizemlerini birlikte keşfettik. Bu muhteşem yapılar hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalımıza abone olun ve tarihin sırlarına birlikte ışık tutalım. Geçmişin Sırları kanalından hoşça kalın.